Evet arkadaşlar, bugün Black Ops 6 ile birlikteyiz. Evet, aylar sonra daha bir yıl bile geçmedi galiba ve yeni bir Call of Duty oyunu daha geldi arkadaşlar. Bakacağız nasıl olmuş. Ben de hakikaten merak ediyordum. Bu arada arkadaşlar Xbox Game Pass üzerinden oynuyorum. Black Ops 6 alınır mı alınmaz mı diye bir video çekmiştim, hatırlarsınız. O videoyu da arkadaşlar izlemek istiyorsanız sağ taraftan hemen ona ulaşabilirsiniz. Ben Game Pass'ten oynama kararı aldım. Çünkü çok hızlı bir şekilde arkadaşlar bir Call of Duty oyunu çıktığı için seneye hani yeni gene gelebilir. O yüzden <laughs> bunun garantisi yok. Ben hikayesini daha çok merak ettim. Zombisini merak ettim. Hemen arkadaşlar birinci bölümden hemen başlıyoruz. Bishop Takes Rook bölümüyle birlikteyiz. Evet. Burada bize ne diyor arkadaşlar? Kuveyt'te bir konvoy var mı? Seyit Alavi'nin konvoyunu durduracakmışız ve onu canlı getirecekmişiz, yakalayacakmışız. Şu andaki görevimiz oymuş. İlk görevi seçiyorum. Normal var arkadaşlar. Yani en kolayı var, normal var, zor var. Bir de arkadaşlar veteran var. Ben hardened modunda oynayacağım arkadaşlar. Hardened modunda oynayacağım. Hadi bakalım. Bizi biraz zorlasın.
Mr. Gorbachev, open this gate.
Evet, Bay Gorbaçov kapılarını açtı.
An entire class of U.S. Soviet nuclear missiles is eliminated.
Amerikan Sovyet füzeleri arkadaşlar yok edilmiş.
Means that the era of nuclear disarmament has begun.
Bu da tabii ki yeni nükleer silahlandırmanın şeyini açmış, yolunu açmış.
Stay the course, and we will succeed.
Evet, tam o Soğuk Savaş'ın böyle kızıştığı dönemlerdeyiz arkadaşlar. Yeni karakterlerimiz var tabii ki. Ama Frank Woods'u her zamankinden biliyoruz.
There can be no pause now, and there can be no doubt.
Şu anda bu durdurulamaz.
Operation Desert Storm is working.
Evet, Operasyon Desert Storm şu anda işliyor diyor. 1991. Call of Duty Black Ops 6'ya hoş geldiniz. Evet. Haydi bakalım. Çok sağlam bir açılış yaptı. Siyaset, politik her şey içerisinde var.
Are you denying that?
We have discussed it already.
What more do you want, Livingston?
Bunu red mi ediyorsun diyor. Bunu daha önce konuşmuştuk.
Enough!
Artık yeter.
You disobeyed a direct order, Mr. Marshall, when it was clear your op was compromised.
Bir emire itaat etmedin diyor Bay Marshall diyor.
With all due respect, sir, you weren't there. And the group that compromised you, the Pantheon.
Sen de orada değildin. Sizin açığa çıkardığınız grup Pantheon grubu.
You sure that's who they were?
Hakikaten onlar olduğuna emin misin diyor.
That's what Alawi called them.
Alavi onlar öyle diyordu diyor Woods.
When are you going to tell us what's really going on here?
Tam olarak ne olduğunu bize anlatacak mısınız burada?
I'm asking the questions, Mr.
Soruları ben sorarım burada Mr.
Sir, if you read the
Woods.
I read your report,
report, you could.
Eğer rapor okuduysanız, evet rapor okudum Bayan Harrow.
Ms. Harrow. Some of it I still find hard to believe.
Hala bazılarına inanmakta güçlük çekiyorum diyor.
That's why we're going to go over events again.
Only this time, I want to hear it from Marshall.
Bu olayların üzerinden tekrar geçeceğiz diyor ama bu sefer sadece Marshall'dan duyacağım diyor.
From the beginning.
En başından bana anlatsın.
We were in position near the Iraq-Kuwait border.
O Irak-Kuveyt sınırına yakınlarmış.
Small team. Me, Harrow, and Case.
Küçük bir takımdık diyor. Ben ve Hero ve Case ile birlikteydik. Anlatırken büyük ihtimal oynayacağız. Çok çok klasik. Kuveyt 1991.
Alawi is ahead of schedule.
Evet, Alavi çoktan diyor programı önünde
Whoever he's meeting won't wait around for long.
No, not if it's a smuggler.
çoktan hani başlamış.
I'm sure Alawi has paid top dollar to get himself out of the Middle East.
Çok sağlam para vermiştir diyor Orta Doğu'dan kendini çıkarmak için diyor belli ki.
Guess it doesn't really matter. He's coming with us.
Sanırım önemli değil. O sonuçta bizimle gelecek.
Outlaw 42, we've got our eyes on the convoy. Painting the target over.
Şu anda konvoyu görüyorum, size işaretleyeceğim diyor. Anlaşıldı. Şu anda hedef onaylandı diyor.
Do it.
Outlaw 42, you're clear to engage.
Outlaw 42 şu anda atış serbest. Tamamdır dedi ona.
Let's go get him.
Haydi onu alalım. Haydi bakalım. Üstten atışımız gerçekleşecek. Evet, konvoyu sağlam durdurdular bu arada.
He'll be in the middle of the convoy.
Evet, başladık arkadaşlar.
And remember, Livingston wants Alawi alive.
Tam konvoyun ortasında olacak ve hatırla la ona canlı ihtiyacımız var.
Noted.
Livingston bize öyle dedi.
Hot eye, straight to the exfil point. Yes, yes. Do not concern. 5 minutes.
5 dakikamız var. Hemen tahliye noktasına doğru ilerlememiz lazım.
Alawi is a minister of defense and close to Saddam. His guys will be well-trained and heavily armed.
Vay. Evet ve Saddam'a yakınmış arkadaşlar. O kişi o yüzden önemli bir bilgiler
Movement, truck door.
Got it.
içerebilirmiş bizim için. İlerliyoruz.
There's that shooting I remember.
Two targets down.
More to come. Keep pushing into the smoke.
İki kişi indirdik. İlerliyoruz. Size doğru ilerleyeceğiz.
Another one.
Açılış bayağı güzel olmuş.
They'll know we're here soon. Be ready.
Threats ahead. Let's do this.
Engaging.
Nice. Got a target.
Daha var mı göremiyorum şu anda.
Keep on it.
Clear the road! We're fighting back!
Güzel.
Copy, black truck.
Öndekileri de aldık.
Keep pushing up, Case. Find the loud.
Oo, ileride bayağı varmış. Bir oraya bomba atabiliriz.
Behind the truck.
They're in the road!
Çok güzel.
Oh, hell yeah.
Şimdi bölgeyi arayacağız. Acaba kamyon bu mu diye bakıyoruz.
I got eyes on Alawi's truck, middle of the road.
With
Aha, ortada diyor, buldum diyor. Tamam, harika. Evet, kamyon buymuş.
Case, take the door.
Araç bu. Açıyoruz. Aha, Alavi çıktı. Öldürmeyin lan sakın, ihtiyacımız var.
I got it.
Stay calm. We're not here to hurt you.
Evet, sakin ol, seni burada yaralamak için burada değiliz.
CIA?
CIA misiniz?
We had a deal.
Bizim anlaşmamız vardı.
Deal?
Ne? Bir anlaşma mı?
Not with us.
Hayır, o bizimle değildi.
Where you headed?
Nereye gidiyordunuz?
Cole, are you lying? Your man was getting me out.
Kol kar. Bana yalan söylediniz. Beni buradan çıkarmanız gerekiyordu.
Who exactly are you?
Bizim adamlarımız mı?
That us?
No, not Iraqi either.
Bu tam biz miyiz? Yo, Iraklılar da değil.
Pantheon. Pantheon.
Bunlar Pantheon mu bunlar?
We need to leave.
Pantheon. Buradan gitmemiz lazım.
You won't stand a chance against them.
Sizin onlara karşı şansınız olmaz.
They haven't spotted us. Let's keep it that way. Come on.
Bizi daha henüz görmediler. Bu şekilde devam edelim. Hadi dedi. Demek ki içeriden farklı bir grup daha var yani istihbarata çalışan Pantheon'muş o da yani.
Let me get this straight, Mr. Marshall. The group you claim to be the Pantheon was a multinational, heavily armed paramilitary force that showed up out of the blue.
İddia ettiğiniz grup Pantheon çoklu uluslararası
At this point, you're told to wait for backup, but you decide to play cowboy instead.
hani bir nevi PMC grubu gibi hani
We had to act fast. Our window was closed.
Miss Harrell, did he or did he not disobey your order?
para üzerine çalışan bir grupmuş.
Yes, sir, but the accelerated timetable made it...
That's what I thought. I've come to expect this from you.
Bunu senden geleceğini beklerim ama senden bunu
Not from you.
Sir, our objective was to recover Alawi by any means necessary,
beklemezdim diyor. Alavi'yi oradan kurtarmaktı. Ne
Oh, I'm aware.
and...
olursa olsun da bizim görevimiz oydu. Evet, bunun farkındayım.
So, care to explain why he's on a slab in the morgue right now?
Ama neden onun morgda olduğunu şu anda söyleyebilir misin?
Things got complicated.
İşler sarpa sardı. Evet. Burada bakalım ne olmuş.
Who are these people?
Bu insanlar da kim?
The Pantheon is composed of former European and US operatives.
Pantheon.
I don't know who leads them.
They're blocking our exfil. We call in reinforcements and wait.
Bu hem önceki Avrupa hem de Amerika ile işbirliği içerisinde birisiymiş.
Wait. The hell with that. Faraj, come in.
Bir grupmuş. Ama şu
We're headed your way.
No, we're compromised.
andakilerin kim olduğunu ben de bilmiyorum diyor.
Alawi will slow us down.
Şu anda açığa çıktı. Alavi bizi yavaşlatır.
Alawi, you going with us to the Pantheon?
Alavi bize mi geleceksin yoksa Pantheon'la
I'm going with you.
Damn it, Troy.
Smart man.
mı sizle geliyorum diyor. Akıllı adam.
Case, let's start by softening them up.
Bir silah verdiler ona. Evet, şimdi 3'e basılı tutup buradan o tamamdır. Şu aracı bir alalım bakalım. Attık. Bir dakika, bir dakika. Speed boost vereceğim de şuradan çıkamıyoruz. <laughs> Bu harika olmuş işte.
That's our opening.
Let's push through it.
Saldırın. Oo, sniper var galiba. Aa, Marshall'dan vurdum ben. Benim adam değil, onu düşman sanıyorum ya, inanılmaz.
Who are these people?
The Pantheon is composed of former European and US operatives. I don't know who leads them.
They're blocking our exfil. We call in reinforcements and wait.
Sanki ama böyle düşman gibi görünüyor.
Wait. The hell with that.
İlginç.
Faraj, come in. We're headed your way.
No, we're compromised. Alawi will slow us down.
Alawi, you going with us to the Pantheon?
I'm going with you.
Damn it, Troy.
Smart man. Case, let's start by softening them up.
Tamam hocam, hemen ben gene aynı şekilde giriyorum. Biraz daha ileri götürelim bunu.
That's our opening.
Let's punch through it.
Harika.
These Pantheon boys can fight.
Oo, bomba attılar.
Keep pushing to the RP.
<laughs> Bunu atması hakikaten eğlenceli. Ah gittik be. Kötü oldum. Hardened modunda oynadığımız için tabi oraları unutuyoruz.
Boys can fight.
Bir tane daha atayım ben bundan. Bir bomba daha geldi. Kaçıyorum. Bir flash attım.
Keep pushing to the RP.
Rally point through that canyon.
You could be leading us into an
Kanyona doğru gidiyoruz. Oradaymış toplanma noktası.
It's the only way out.
Tek çıkışımız orası diyor şu anda.
Barrage, we're getting close.
Yaklaşıyoruz.
Barrage, come in.
Faraş, Faraş bize cevap ver.
Are you sure he'll be there?
You just worry about not slowing us down.
Hakikaten orada olduğunu mu düşünüyorsunuz? Sen sadece bizi yavaşlatman yeter diyor.
The open targets down here.
Burada biraz açıktayız.
Pantheon will pick us apart.
Pantheon bizi burada ayırabilir. İlerliyoruz. Sakin sakin. Aha.
Contact. Pantheon has the high ground. Hit him.
Bomba. Sen geride kal abi, merak etme. İşte bayağı bir konuşlanmışlar. Devam ediyoruz.
We're almost to the RP, Kate. Keep pushing.
Evet, neredeyse vardık.
Get behind cover!
Pusun oğlum, pusun oğlum. Bayağı bir vuruyorlar.
Allah kaç.
In the bushes!
Çalılara tutmuş şerefsizleri. Bizde başka bir şey. Aa dur dur, bomba varmış. Bombayı unutmuşum. Allah lan dibe attı şerefsiz. Pezevenk iyi atıyorlar bombaları ha. <laughs>
Clear.
Rally point to the west, go. Why the hell did these guys want you so bad, Alawi?
Get me out of here and I will tell you everything I know.
Evet, beni buradan çıkarsanız tüm bildiğim şeyleri size
Damn right you will.
Or I'll kill you myself.
anlatacağım. Kesinlikle anlatacaksın diyor.
Raj will meet us at the bottom.
Anlatmazsan öldürürüm diyor seni.
Of the cliff? Yeah, lead the way, Case.
Aşağı atlayacağız. Hadi bakalım. Başka çaremiz kalmadı.
Raj! I think we're good.
Everyone all right?
Herkes iyi mi?
Is this your...
Eyvah Adler. Belliydi abi.
Stand down!
Adler de hakikaten cool karakter ya.
Wait till Woods gets a load of this. Goddamn Russell Adler, CIA traitor.
Evet, lanet olsun Russell Adler.
You've been on the run, what, 10 months?
CIA haini.
Marshall, huh?
10 aydır yoksun değil mi diyor.
Woods' new project. You can ease up, son.
Marshall mı? Woods'un yeni projesi.
I'm all done here. Jane?
You just killed a high-value target in cold blood and put our national security at risk.
Çok önemli bir kişiyi öldürdün diyor.
Alawi can't fall into the Pantheon's hands.
Soğukkanlılıkla diyor. Ve tüm ulusal güvenliği tehdit altına aldın.
Or Langley's. The CIA is compromised.
O Alawi Pantheon ellerine düştü.
But it's not me. I'm just the fall guy.
CIA şu anda açığa çıktı ama benim için değil.
You expect us to believe that? Hey, Jane, you want to tape his mouth shut for me?
Buna inanmamızı mı istiyorsunuz?
Yes.
Wait.
Onun ağzını kapatır mısın benim için?
I got a message for Woods.
Oh, yeah?
Woods için mesajım var.
Tell him Bishop takes Rook.
Bishop takes Rook mesajını ona iletin diyor.
The hell's that supposed to mean?
O da ne demek diyor.
Time to go.
Gitmemiz lazım.
In the truck!
Hemen diyor benim helikopterle saldırmaya başladılar. Kaçmamız lazım acilen.
Case, you got the launcher? We'll shoot him down.
Evet, hemen bazukayı al diyor. Onları indireceğiz.
There, on our six.
You can't outrun this!
Take him out!
Put that bird out of the sky, Case!
Ateş et hocam. Çok güzel. Ama şu anda tabi havai fişek attı ve
What the hell are you waiting for?
We need to hit him with a rocket.
engelledi bizim şeyi. Bir daha atıyoruz. Bir tane daha attı. İki mermimiz kaldı.
Incoming!
Of.
Hold on!
Vallahi yok edemiyoruz şu anda.
Everybody good?
We're solid.
Bir kere daha vuracağız.
Come on, Case, I need you.
Bu sefer gitti hocam. Çok güzel.
Bullseye! Wait, look out!
Back to your seatbelt!
Allah gidiyoruz.
Oh, shit!
Parçaları bir de dökülüyor.
That's how you drive.
Güzel.
No visible threats in the airspace. We're clear.
Şu anda havada bir düşman tehdidi görünmüyor diyor.
Now to face the music on Alawi.
Good luck with that.
Şimdi Alavi ile biraz konuşma vakti dedi.
Anything else to add?
Sir, despite breach of contract and losing Alawi, apprehending Russell Adler is a categorical windfall.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı? Efendim, Alavi'yi kaybetmemize rağmen
Yes, Ms. Harrow. Bringing in a rogue operative is certainly a win.
Adler'i en azından getirdik diyor. O tabi Adler'i getirmemiz kesinlikle bir bizim için kazançtır.
Russell Adler, the mole who betrayed us in Panama.
Russell Adler içerideki Panama'da bize ihanet eden bir köstebek.
The man responsible for your current condition, Mr. Woods. So why was he trying to tell you something in Kuwait?
Ne size hani kuvvetli bir şey demeye çalışsın ki Bishop takes Rook diye.
Bishop takes Rook. Any idea what that means?
Bunun bir anlama geldiğini düşünüyor musunuz, herhangi bir anlama geldiğini?
No clue.
Hiçbir fikrimiz yok.
Okay, then.
Ha, pekala o zaman.
Based on Harrow's reluctant report and the withholding of critical information regarding Russell Adler, your team is suspended.
O Harrow'un çok değerli anlattığı raporlara hani bakılırsa diyor, bu olaylara bakılırsa şu anda siz görevden alındınız.
Are you for real? This is bullshit. As for you, Ms. Harrow, consider yourself on very, very thin ice.
Hakikaten ciddi misin diyor. Bayanları
People like me and Adler are the reason we ain't speaking Russian right now.
kadına biraz şey yapıyor gene de Marshall ve Woods'a hiç şey yapmıyor.
The Cold War is over, Mr. Woods.
Soğuk savaş bitti Mr.
That makes you and Russell Adler the last global gunslingers of a bygone era.
Woods.
Take this time to reflect on that.
Sen ve Russell Adler artık işiniz bitti diyor yani.
Dismissed. All of you.
Soğuk savaşla birlikte sizin bu çatışmanız da bitti diyor. Küçük çatışmanız.
My office in 5.
Artık gidebilirsiniz diyor. 5 dakika içinde benim ofisime gel.
I'd advise you not to pursue this further, Marshal.
Bunun ilerisine gidip de daha da araştırmayın bu konuyu. Size o şekilde tavsiyede bulunuyorum diyor Marshall'a. Pek hani deşmeyin diyor da bence daha yani olaylar derin yani. Belki şu an orada bize anlatan adam bile içeriden bir adam olabilir. Yani çok çok karışık.
Are you admiring your own work?
Can't believe you kept him.
Bunu sakladığına inanamıyorum.
Not all reminders need to be scars.
O çizmiş onu. Her şey illa yani anaların
Why are we here, Harrow?
Because you know something.
hatırlatıcıların bir yani yaradan değil de bir şey yaptığımız şeyden de olabilirdi yani.
Care to tell me what it is you're up to?
Me and the kids just need some time away. You know, take a little trip.
Benim ve çocuklarım biraz
Reflect a little.
vakte ihtiyacı var. Belki bir küçük tatil iyi olabilir diyor.
I can cover your asses on my end best I can. But if things go sideways again, you're on your own.
Sizin popolarınızı kollayabilirim diyor elimden gelince ama eğer işler sarpa sararsa diyor iş siz
Oh, you want?
One? Yeah, try a dozen.
ha, tek başınısanız diyor mecburen.
Do me a favor, Troy. Don't get yourself killed.
Bana bir iyilik yap Troy, kendini öldürtme.
I'll see what I can do.
Neler yapacağım bakacağım diyor. Evet. Güzel bir açılışla başladı. 3 gün sonrası arkadaşlar.
Bishop takes rook.
Of course, Woods knew what it meant.
Evet, Woods bunun ne anlama geldiğini biliyordu diyor.
Adler was pointing us somewhere. The Black Sea.
Adler bizi bir yere şey yapıyordu. Karadeniz, Black Sea.
According to Woods, 15 years ago, he and Adler discovered an abandoned KGB safe house in Bulgaria.
Evet, 15 yıl önce Adler Woods'a göre Bulgaristan'da bir terk edilmiş bir KGB evi bulduğunu hani söylüyor ve onun isminin de Rook olduğunu söylüyor.
It was called The Rook. Last year, before Adler disappeared, he'd been chasing rumors of a dangerous paramilitary group, one receiving orders from inside the CIA.
Ve geçen yıl Adler ve ortalardan kayboldu. Onun yakalandığına dair haberler falan çıktı ama içeriden aslında CIA'den bilgi alıyordu.
He believed the Pantheon was developing a new type of weapon with plans to unleash something the world had never seen before.
Ve Pantheon'un yeni bir silah geliştirdiğine dair bir bilgi aldı. Hiç dünyanın daha önce böyle görmediği bir hani silah.
And wouldn't you know it, soon evidence surfaced incriminating Adler himself, and he fled to this place.
En sonunda ortaya çıktığında bu bilgi Adler hani kaçtı diyor buraya.
What we found here over the last couple days has changed everything.
Birkaç günde burada bulduğumuz her şeyi değiştirdi.
Now I'm questioning what I believed about Adler, about Livingstone, about the CIA itself.
Şimdi Adler'le inandığım her şey hakkında her şeyi hani sorguluyorum. Livingstone'la ve CIA'de her şeyi sorguluyorum diyor şu anda.
I have my doubts about going dark on Jane. Woods might be right about her value on the inside, but she'll be in the crosshairs if Langley learns what we're up to.
Jane'le birlikte ortadan kaybolmakla ilgili şüphelerimiz vardı ama eğer Langley öğrenirse yani arada kalacaktık diyor.
Adler brought us here for a reason, to stop the Pantheon before they strike.
Buraya Adler bizi bir sebeple getirdi
To do that, Woods believes we'll need him back. It won't be easy.
ve ona ihtiyacımız var diyor. Woods ona inanıyor.
But Adler left a name to follow.
Adler'e ihtiyacımız var. Bu çok kolay olmayacak.
It's a good place to start.
Evet. Burada başlayacağız.
No more wasting time.
Rook'un gelişi. Ve evet arkadaşlar, ikinci bölüme kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada kapatıyorum. Direkt ben zaten kayda hemen devam edeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Çevirilerimi umarım beğenmişsinizdir. Çok hızlı geçtiği için hani ana konuyu anlamanız zaten benim için daha hani önemli. Şu anda Adler'i kurtarmak için uğraşacağız. Woods ve ekibi asıl CIA'den ayrıldık. Şu anda kendi ekibimizi kurduk. Çünkü artık onlara da güvenimiz kalmadı. Şu anki gidişat böyle. Karadeniz'deyiz, Bulgaristan, Rook'tayız. Bakacağız nasıl bir bölümde ilerleyeceğiz. Diğer bölümde şimdilik görüşürüz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kendinize iyi bakın.